Heh, bitmedi, bir dakika gel.
E, bitmiyor. Şunları al. Bir de şunu it.
E bu yatağı niye aldık, burada yatmıyorsun?
Yatacağım işte bu gece.
E yat. Ne?
Şey, e buradan bir düşeyim ama o zaman soracağım sana, bir yerim kırılsın.
Tamam. Allah korusun. Allah korusun.
Ne olacak peki?
Bunu iteyim arkaya.
Ha, bunu da üstüne koy.
E tamam, çok kolay bir şey.
Aydın, ne olacak bu?
Al.
Yapılmayacak mı?
Yapılacak anne.
E ne diye?
Yapılacak gün arayacağım. Şimdi arayacağım. İftar vakti aramam. İftardan sonra arıyorum.
E
Bir iki gün daha sabret. Bak bir iki gün.
niye? Niye?
Yaptıracağım işte o paravanı düşme diye. Allah korusun. Anne her yerin kırılır.
E, yatacağım.
Allah korusun güzel. Bak sarı hemen fark edildi. Ay ne şıkım ya. Ne güzelim anne yan yana. Anne.
Ha.
Anne yok değil değil açıkta öyle değil. Anne.
Renk güzel, yeşile bakıyor.
Güzel güzel. O şimdi hayır güzel.
O benim bana yaptığı renk harika.
Güneşte sararıyor. Güneşte sararınca o renge döneceksin. O da sekiz nokta üç değil. Anladın mı?
Ne o?
Gel bir şey göstereceğim ya.
Ne o? Sekiz.
Bir dakika gelir misin? Ya kapama kapama, ev kokar. Bak gel diyorum, ben orada oyalanıyor.
Ben karışma benim işime.
Gelsene.
Böyle her şeyi öyle yapma.
Anne lütfen gelir misin?
Ne istiyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim. Gel diyorum. Ay bitti bak, süre bitti ya. Süre bitti diyor.